Merhaba arkadaşlar, İğnemdeki Zerafet Esra YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir model yapacağız. Modelimize geçmeden önce YouTube kanalıma abone değilseniz alttaki butonu tıklayarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Buyurun şimdi hep birlikte modelimize geçelim. Modelimize geçiyorum. İlk ipimizi zürafama sabitliyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. İki tane zürafa yapacağım. iki. Ve tekrar üste geçiyorum. İpimi atıyorum. Ve tekrar bir tane zürafayı yapıyorum. Ve zürafamızın üzerine çıkıyorum. Ve alttaki zürafama iniyorum. Evet, tekrar aynı işlemi yapıyorum. Ve tekrardan yandaki zürafama geçiyorum. Ve üste çıkıyorum. Buradaki zürafama batıp aşağı iniyorum. Bu modelimizin arası olacak. Bu şekilde üç tane yapıyorum. Bir tane daha yapayım. Ondan sonra modelimizin alt kısmına geçeyim. İki tane yapıyorum. Tekrar döndüm. Üste çıktım. Ve tekrar alta iniyorum. Şimdi altı tane zürafa yapıyorum. beş ve altı. Şimdi buradaki bir tane zürafayı atlayıp diğer zürafaya batıp bir tane köprü yapıyorum. Tekrar köprümün içine batıp karşıya dönüyorum. İpimi sıkıştırıyorum. Şimdi buraya on iki tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde on iki tane pırpırımızı yapalım. iki üç dört, on iki tane pırpırımızı doldurdum. Yandaki zürafaya tekrar batıp altı tane zürafa yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Ve tekrar bir tane küçük bir daha yapıyorum. Bakın. Bu şekilde olacak. Ben e, birkaç tane daha daha yapıp geleyim modelimizin üzerine geçelim. Evet arkadaşlar, ben modelimin yeşil kısmını tamamladım. Şimdi üstteki çiçek kısmına geçelim. İpimizi alıyoruz. İpim mürdüm rengi. Buradaki yaptığımız pırpırın üzerine batıyoruz. İpimizi sabitliyorum. Ve buraya tekrardan batıp bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Ve yandaki pırpırın üzerine geçip buradaki altı tane pırpırın üzerine zürafa yapacağım. Altısını kullanıyoruz. Birinciye battım ve ikinci zürafamı yaptım. Ve yandakine geçtim. Bir tane de buraya yaptım. Bir tane de yandakine yapıyorum. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şunu da yapıyorum. Ve tekrardan karşıya geçiyorum. İpimi iğnemin üstüne atıyorum. Ve buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar yandaki zürafaya battım. Diğer yandakine de batıp ve tekrar karşıya geçiyorum. Ve buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar yine karşıya dönüyorum.
Tekrar bir pırpır yapıyorum. Tekrar karşıya geçtim. Ve sonuncu zürafamın da üzerine tekrar dönüyorum. Bir tane de buraya pırpır yapacağım. İpimizi kesiyorum. Evet. Şimdi aynı işlemi tekrar yan tarafa yapıyorum. Modelimi çeviriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Aynı yere batıp bir pırpır yapıyorum. Yandaki pırpırların üzerine zürafa yaparak devam ediyorum. Şimdi buraya da aynı işlemi yapacağız. Şimdi ben burayı yapayım. Videomuz çok uzamasın. Ondan sonra üzerini yapmak üzere tekrar geleyim. Evet, diğerini de tamamladım. Şimdi pudra renk ipimi iğneme taktım. Buradaki pırpırımızın üzerine bir tane düğüm atıyorum. Yandaki pırpırın üzerine geçiyorum. Evet. Tekrar içine batıyorum. Dönüyorum yani. Şimdi buraya beş tane uzun pırpır yapacağım. Yani çok kısa olmasın. Çok uzun da yapmayın. Şu şekilde beş tane pırpır yapıyorum. Ve üç, dört, beş. Şimdi ipimi buradan koparıyorum. Modelimizin üst kısmına geçiyorum. Mürdüm ipimi tekrardan aldım. Buradaki baştaki zürafamın içine ipimi sabitliyorum. Ve şuradaki pırpırın üzerine geçiyorum. Buraya sabitledim. Şimdi buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın üzerine çıkıyorum ve aşağıya iniyorum. Yani buraya ufak bir sinek kanadı yapıyorum. Böyle. Yandaki pırpırımıza geçiyorum. Buraya da tekrar bir zürafa yapıyorum. Üzerine çıkıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Yandaki pırpıra geçtim. Burayı böyle tamamlayacağım. Yukarı çıkıyorum. Evet. Aşağıya iniyorum. Yandaki pırpırıma geçtim. Bu sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Burayı bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, burayı tamamladım. Şimdi tekrar pudra ipimi alıyorum ve buraya şuraya sabitliyorum. Ve buraya tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Yukarı çıkıyorum. Tekrar aynı yere aşağıya iniyorum.
Ve ipimi arkadan geçirerek yandaki boşluğa geçiyorum. Evet. Buraya da aynı işlemi uyguluyorum. İçine batıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyorum. Yani bütün boşlukların arasına aynı şekilde batıyorum. Sonuncu gözlememize de aynı işlemi yapıyoruz boşluğumuza. İpimizi sabitleyip buradan kesiyoruz. Şimdi şuradaki süslemeyi de yapalım. Modelimizi bitirelim. Buradaki zürafamıza üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. İpimi koparıyorum. Ve modelimi bitiriyorum. Modelim bu şekilde. Diğer taraftaki modelimi de yapıp finalde karşınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer çiçeğimi de bitirdim. Aradaki pırpırlarımdan da yaptım. Şimdi şuradakini de sizlerle yapıp modelimizi tamamlayalım. İpimi şuraya sabitliyorum. Bir tane pırpır yapıyorum ve yukarıya çıkıp iki düğüm atıp ipimi kesiyorum. Ve tekrar yandakine de aynısını yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıp ipimi kesiyorum.
Bir tane de pembe rengimden yapayım ve modelimizi bitirelim. Yukarı çıkıp ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizler de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.